Bu ne?
Küçük bir hediye.
Teşekkür ederim. Ama hiç gerek yoktu.
Ah be Feride. Hediye bu ya. İlla gereksinim mi duymamız gerekecek? Umarım beğenirsin.
Tunç, bu çok güzel.
Geçen toplantıda bir şeyler karalarken gördüm seni. E, fena da çizmiyordun.
Karalıyordum öyle işte bir şeyler ya. Teşekkür ederim hediye için.
E hadi hazırlan. Bu gece Cüneyt'le birlikte kısa bir süreliğine seyahate çıkıyorsun.
Nasıl yani?
Ateş Bey hastalandı. Adana'ya onun yerine senin gitmen gerekecek. Cüneyt'le birlikte.
Yapamam. İşle ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
O işi çözeceğiz, merak etme. Al bakalım, bunu kullanacaksın. Ben yan odadan işle ilgili bütün detayları anlatacağım sana.
Tunç, yapamam. Hazır değilim. Her şeyi elime yüzüme bulaştırırım.
Sen en zorunu atlattın Feride. Onların karşısına çıktın. Ben buradayım. Suçsuzum, kaçacak bir şeyim yok dedin. Bu senin için çocuk oyuncağı. Sadece Cüneyt ve sen olacaksın. Bir gece yalnız kalacaksınız. Etrafında onu etkileyen kimse olmayacak Feride. Bu senin için büyük bir fırsat. Kendini anlatman için.
İyi ki geldin Nazire. Sensiz olmuyor.
Ay çok özledim ablam ya. Çok özledim ya.
Ee, ne dedi Osman Bey? Ne yaptı?
Hiç. Gel artık dedi. Sakın bir daha yapma dedi. Zühre ablan sensiz olmuyor dedi. Anna abla kıyamıyor sana ya.
Hmm, kıyamaz.
Abla. Eylül'ün ne sıkıntısı var?
Aman. Hiç sorma Nazire. İşler çok karıştı.
Nazire! Kapı!
Anam anam anam.
Ateş Bey geldi herhalde.
Merhaba Nazire abla.
Feride!
Ateş Bey nerede?
Rahatsızlandı. Beni aradı. Adana'ya sizinle beraber geleceğim. Yönetim kurulu toplantısında size ben yardımcı olacağım.
Ne? Bu ne şimdi Feride?
Durum ortada. Ateş Bey rahatsız. Bu yüzden Adana'ya ben gitmek zorundayım.
Cüneyt konuşuyor şimdi Ateş Bey'le. Ne halt karıştırdığını ortaya çıkar.
Cüneyt'e yakın olacağım diye yaptığın numaralara bak. Ayıp ayıp.
Benim öyle bir derdim yok.
Ya sen ne anlarsın mimarlıktan? Hayatında bir tek makale okudun mu?
İşin detaylarını biliyorum. Projenin başından beri ben de varım.
Tebrik ediyorum. Bravo! Ateş Bey'i de kandırmışsın. Masumluğunla, güzelliğinle. Ama o da yakında senin ne halt olduğunu anlar.
Bunları dinlemek zorunda değilim.
Ateş Bey'le görüştüm. Rahatsızmış. Bu toplantıyı erteledik. O iyileştiğinde gideceğiz. Sizi de buraya kadar yorduk Feride Hanım. Nezire abla! Feride Hanım'a kapıya kadar eşlik eder misiniz?
Tekrar iyi günler.
Feride Hanım. Arabayla bıraktıralım mı?
Teşekkürler. Ateş Bey'in şoförüyle geldim. Tekrar iyi günler.
Feride ne oluyor? Ateş Bey kim? Ne işi bu?
Daha sonra anlatırım Nazoş.
Eylül anladı çantaya benim kolyeyi koyduğum Feriden be.
Sana bir şey yaptı mı?
Yok canım, ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz, merak etme.
Nazire abla sen hiçbir şeye karışma. O kadın çok tehlikeli. Ben zamanı geldiğinde halledeceğim, tamam?
Tamam annem, tamam annem. Oğlum. Kendine dikkat et, tamam mı? Ha?
Sen de iyi bak.
Tamam. Ah, Allah'a emanet ol, tamam.
Ne diyorsun Ateş? Ne demek Cüneyt Adana'ya gitmiyor?